Arkadaşlar merhaba, 26 Nisan Cuma ABD Keeneland'deyiz. 9 koşuluk bir program var. Birinci altılı ganyan ilk ayağı 20.01'de bir maiden koşuyla başlıyor. 2 yaşlı İngilizlere mahsus 900 metre kum pistte bir koşu. Koşu 80 bin dolarlık bir maiden koşu. Burada Wesley Ward'ın antrenör etti. 7 numaralı Burning Pine Nyquist yavrusu Joel Rosario ile yine Wesley Ward'ın antrenör ettiği 4 numaralı Spoon Lovin' Hard Spoon yavrusu Gerardo Corrales ile ve 1 numaralı Spirit Rex Union Rocks yavrusu Javier Barcenas'la start alıyor. Bu üç isim Maiden'den çıkmaya en yakın isimler. İkinci koşu bir şartlı koşu, 4 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1600 çimde start alacak. Burada da 3 numaralı New Rome Tyler Gaffalione ile tek olur gibi gözüküyor. Koşu 110 bin dolarlık üst grup bir şartlı koşu. 3 numaralı New Rome Tyler Gaffalione ile start alıyor. Son 5 startında 4'ünü kazanmış bir isim. Aradaki dördüncü olduğu da tökezlemiş startta. Kazandığı koşular 1600 çimdeki son iki startındaki 25 binlik şartlı ve 25 binlik şartlı satış koşuları 1.34.38, 1.33.77, bir boydan biraz fazla ve iki boy farklarla son startı favori olduğu koşu. Bu koşuyu bu grupta kazanması lazım diye düşünüyorum. Üçüncü koşu maiden koşu, 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1200 kumda start alacak. Koşu üst grup bir maiden koşuydu. Evet, 100 bin dolar toplam ikramiyeli bir maiden koşu. 5 numaralı Barbara T ile başlayacağız. Flavien Prat ile start alacak olan kariyerinin ilk startında 82 binlik bir maiden koşuda 1100 metre kum pistte son anda yakalanarak yarım boy farkla ikinci olmuş bir isim. 2 numaralı Barb Torek John Velazquez'le start alıyor. O da kariyerinin favori olduğu tek startında ikinciliği var. O da son anda yakalanarak ikinci oluyor. Into Mischief yavrusu Wesley Ward'ın antren ettiği bir isim. 3 numaralı Pontresina Irad Ortiz Jr. ile start alacak bugün. 4 numaralı Diminus Luan Machado ile kariyerinin 3 startında ikisi de burun farklı olmak üzere iki tane ikinciliği var. 1300 ve 1200 tapeta'da bu ikincilikleri. Bir de 7 numaralı Tirupati Mitol yavrusu Jose Ortiz ile bu koşuda şans verdiğim isimler. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı 21.34'te bir şartlı koşuyla 3 yaşlı İngilizlere mahsus 1900 çimde start alacak. 21.34'te başlıyor. İkinci altılı ganyan ilk ayağı 110 bin dolarlık bir şartlı koşu. 2 numaralı Iris Dream ile başlayacağız. Önceki startındaki maiden satış koşusunu 1700 çimde 1.40.02 ile 7.5 boy farkla yaklaşık kazanmış Jorge Ruiz de bugün de aynı jokeyle start alıyor.
10 numaralı Nomos Irad Ortiz Jr. ile start alacak. Son iki startın dördüncülükleri var. Ondan önce grup koşularda mücadele etmiş bir isim. 3 numaralı Uncle Truly Jose Ortiz ile start alıyor. 3 önceki startındaki maiden koşuyu 1600 çimde 1.36.74'te kazanmış bir isim. 8 numaralı Thomas Acunas Brian Hernandez Jr. ile start alacak. O da önceki startını 1600 çimde 1.36.72 ile 78 ile 100 binlik bir maiden koşuyu yarım boy farkla kazanmış. 1 numaralı Swiss Slang Junior Alvarado ile son 3 startındaki 1700 metre çim pistten kuma alınan maiden koşuyu 14 Ocak'ta 1.43.24 ile, daha sonra da iki tane satış koşusunu 1700 tapeta'da 1.42.88 ile 1670 tapeta'dakinde 1.40.31'lerle kazanmış bir isim. Geldik 5. koşuya. 4 yukarı İngilizlere mahsus 1200 kumda bir şartlı koşu. 110 bin dolarlık 3 grup bir şartlı koşu yine. Son startını favori oldu. 1200 kumda 1.09.16 ile 4 boydan fazla bir farkla kazanan 1 numaralı One Giant Leap. John Velazquez de bu koşudaki ilk önereceğim isim. Ondan önce de ikinciliği var. Burun farkıyla yine favori olduğu koşuda 1200 kumda 1.10.36 ile Forest City'nin kazandığı koşuda ikinciliği var burun farkıyla. Ondan önceki iki startında 1200 kumda 50 binlik satış koşusunu 1.11.25 ile, ondan önce de 1300 tapeta'da maiden koşuyu favori oldu. 1.16.19'da 1300 tapeta'da kazanmış bir isim. Bir de burada bütçeniz müsaitse 6 numaralı Binco yazılabilir. Son startındaki maiden koşuyu 1200 kumda 1.10.90'da kazanan bir isim. Geldik 6. koşuya. Bir maiden koşu 1200 kumda 3 yaşlı İngilizlere mahsus bir koşu. 100 binlik bir maiden koşu toplam ikramiyesi. 6 numaralı Stinger B ile başlayacağız. Son startında ikinciliği var. Irad Ortiz Jr. ile start alıyor. İkinciliği 1200 kumda. 9 numaralı Alkol kariyerin ilk startında Twirling kendi yavrusu Florent Geroux'la. 2 numaralı World Record Gunrunner yavrusu Flavien Prat'la. Bütçeniz müsaitse 5 numaralı Baxter Audible yavrusu Tyler Gaffalione ile ve 1 numaralı Troubles Roaring son 3 startında burun, baş ve 4 boy farklarla ikinci olmuş. Son iki startında ikincilikleri olan bir isim. 1300, 1200, 1200 tapeta'da bu koşuları. 7. koşu Bewitched Stakes koşusu, grup 3 koşu. 4 yukarı dişi İngilizlere mahsus 2400 metre çim pistte start alacak. Burada da 6 numaralı Warlike Goddess Junior Alvarado ile bugün tek olur gibi duruyor. 300 bin dolar toplam ikramiyeli bir grup 3 koşu. 6 numaralı <clears throat> pardon, Warlike Goddess Önceki startında grup 1 koşu 2400 çimde 4,5 boy farkla kazanmış, 2.32 86 derecesi. Geçen senede 28 Nisan'da kazandığı bir grup 3 koşu var. Gene 2400 çimde bu mesafeyi seven bir isim. Bugün bu grupta bu koşuyu kazanır diye düşünüyorum. 6 numaralı Bar Like Goddess Junior Alvarado ile. Geldik 8. koşuya. Opsiyonel satış koşusu 4 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1400 kumda start alacak. Koşuya gidelim. Koşu 100 bin dolarlık şartlı satış koşusu, 130 bin dolar toplam ikramiyesi var. Burada da 5 numaralı Royal Spy ile başlayacağız. Önceki startında bir listed koşuda 1200 kumda ikinciliği var. Son startında bir Black Type koşuda üçüncülüğü olan bir isim. 11 numaralı Mukomako Girl Joel Rosario ile start alacak bir Mukomako Man yavrusu. Bu da son 4 startında 53 binlik şartlı ve 50 binlik satış koşularında 1200 kumda 1.10.47, 1100 kumda 1.04.10'la kazanmış bir isim. 12 numaralı Royal Take Charge Ray Gutierrez'le son ve önceki startında grup 2 koşu 5 satış koşularında dördüncülükleri var. Ondan önce 1800 metre kum pistte kazandığı bir satış koşusu var. Favori oldu iki önceki startı. 7 numaralı Happy Soul John Velazquez'le ve 3 numaralı Swole Joseph Talamo ile bu koşuda şans verdiğim isimler. O da 1200 tapetadaki son iki startın, önceki startında ikinci olan ancak protesti sonucu birinciliğe terfi ettiriliyor. Son startta da baş farkıyla bir ikinciliği var bir Black Type koşuda. Geldik son koşuya. Şartlı koşu 3 yaşlı İngilizlere mahsus 1900 çimde start alacak. Koşu 110 binlik bir şartlı koşu. 2 numaralı Domingo ile başlıyoruz. Son startındaki maiden koşu yarım boy farkla 2000 metre çim pistte 1.47.57 ile, düzeltiyorum, 1800 metre çim pistte 1.47.57 1.47.50 ile kazanmış bir isim. 8 numaralı Catch a Wave, o da kariyerinin tek startını kazanmış maiden koşuyu 1700 çimde 1.44.08 ve 3 numaralı Bandwagon Brad Ortiz Jr.'la bu koşuda şans verdiğim isimler. Amerika yarışlarına bahis yapıyorsanız xpracing.com web sitesinden hemen hemen her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Az önce size bilgilerini aktarmaya çalıştım. PDF bültene ulaşabilirsiniz. Atların geçmiş yarışlarının videolarını seyredebilirsiniz ve galoplara ulaşabilirsiniz varsa. Biraz sonra sizlere aktaracağım altılı ganyan şablonlarına ulaşabilirsiniz. Bu şablonları saat 18.30 civarı çıkan atlar belli olduktan sonra mümkün mertebe güncellemeye çalışıyorum. Bu web sitesinde herhangi bir abonelik, e-mail vesaire gerektirmeyen bir web sitesi. Ayrıca yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim çıkış yapmadan önce.
Altılı ganyan şablonları ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. Birinci altılı ganyanın ilk ayağı 20.01'de başlıyor. 7 numaralı Burning Pine, 4 numaralı Spoon Loving, 1 numaralı Spirit Rags. İkinci koşuda 3 numaralı New Rome tek olur gibi gözüküyor. Üçüncü koşuda 5 numaralı Barbara T, 2 numaralı Barb Torek, 3 numaralı Pontresina, 4 numaralı Deminus ve 7 numaralı Tripati. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyan ilk ayağı. 2 numaralı Iris Dream, 10 numaralı Nomos, 3 numaralı Uncle Truly, 8 numaralı Thomas Aquinas ve 1 numaralı Swing Slang. Beşinci koşu 1 numaralı One Giant Leap, 2 numaralı Mullikin, 4 numaralı Miracle Worker ve 6 numaralı Bingo. Altıncı koşu 6 numaralı Stinger B, 9 numaralı Alcove, 2 numaralı World Record, 5 numaralı Baxter ve 1 numaralı Troubles Roaring. 7. koşuda 6 numaralı Warlike Goddess, Junior Alvarado ile bu koşuyu kazanmaya en yakın isim. 8. koşuda da 5 numaralı Royal Spa, 11 numaralı Mukamaka Girl, 12 numaralı Royal Take Charge, 7 numaralı Happy Soul ve 3 numaralı Swal. Son koşuda 2 numaralı Domingo, 8 numaralı Catch a Wave ve 3 numaralı Bandwagon önerdiğim isimler arasında. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.